Anne! Vallahi yapamam. Geliyorum ben.
Hey, ay saçmalama Ozan. Sakın sakın. Bak baban çok kararlı. Dönerse bu evin kapısından içeri adımını attırmam diyor. Biliyorsun babanın ağzından bir kere çıkar laf çocuğum.
Anne!
Ben sana dön diyene kadar oradan kıpırdamayacaksın. Olduğun yerde kal. Tamam mı? Hadi bakalım çocuğum hadi.
Alo! Anne! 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 Alo!
İyi misin?
Günaydın.
Günaydın.
Allah'ım nasıl bir güzellik ya.
Aa.
Serkan'ın yerinde tanıştık biz.
Ne tanışması? Nerede?
Sen Serkan'ın arkadaşısın değil mi? Ulan Serkan.
Serkan da kim?
Ne içtik böyle ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum ben.
Ay deli misin nesin sen?
Hem de zır deliyim. Bir günaydın öpücüğü yok mu bana ya?
Ne? Ay ne yapıyorsun sen be? Ya çek elini.
Ay, oh!
Bırak.
Gel buraya gel. Oh! Neredeyim ben ya?
Kaza geçirdin.
O ne be? Yuh! Madem kaza geçirdim, niye vuruyorsun bana kızım ya?
Şşş, ben senin kızın mızın değilim. Hem tavuk gibi ne büzüyorsun dudaklarını.
Ne gibi ne gibi?
Tavuk.
Tamam tamam anladık tamam.
E ihtiyacın varmış demek ki. Bak ne güzel kendine geldin.
Dur dur. Dur bir. Bak. Acil havalimanına gitmem lazım. Beni oraya götürür müsün? Ne olur.
Yok artık. Başka bir isteğin var mı? Bak şuradan kaptırdın mı sabaha varırsın.
Kaptırdın mu? Ya dur bir dur dur. Dur dur.
Ulan ne ya? Tüm dünya dönüyor.